Tamam.
Bu hala var mı ya? Yani baksana ambalajı bile aynı. Yani o kadar uzun zaman oldu ki bunu yemeyeli. Hmm. Sen çok iyi bir dostsun Melek. Yani her zaman öyleydi. Bugün yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Aslı teyzeciğim.
Ne yaptın kızım, halledebildin mi?
Hallettim. Hallettim, aklınız kalmasın. Yarın bombayı patlatıyoruz. Yani kusursuz planı sorunsuz işliyor. Hiç merak etmeyin.
Harikasın. Sen olmasaydın bunu yapamazdım Melek.
Bence biz iyi bir ikiliyiz.
Bak şimdi o listeden en uygun kişiyi seçmemiz gerekiyor. Bu iş sende. Senden haber bekliyorum. Sık sık haberdar et beni.
Tamamdır. Hiç merak etmeyin. Görüşmek üzere.
Tamam canım, öpüyorum. Bay bay.
Neden bu kadar geç geldiniz?
Çünkü işimiz biraz uzadı bir tanem. Ama biter bitmez hemen geldik.
Tamam, inandım.
Hı.
İşiniz neydi? Toplantı mı vardı?
Evet, bir çeşit toplantıydı.
Kalabalık mıydı peki orası?
Pek değil ama önemli insanlar vardı.
Nasıl önemli?
Sevdiğimiz, böyle değer verdiğimiz önemli insanlar. Ama en çok sevdiğimiz yanımızda değildi. Burada bizi bekliyordu.
O bendim.
Evet, sendin.
<laughs> E peki neden beni götürmediniz?
Çünkü çocukların girebileceği bir toplantı değil bir tanem.
Of! Çocuk olmak da ne sıkıcıymış. Hiçbir yere gidemiyorsun. Öylece evde oturuyorsun.
Bence çocuk olmak en güzeli.
Hiç de bile. Hep evde oturuyorum.
Bir tanem, söz. Beraber de gezeceğiz. Şu işlerimiz bir bitsin. Sonra sen, ben, annen hep birlikte gezeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
İşiniz o zaman bitecek. Bir daha mı toplantı var?
Sanırım birkaç toplantımız daha olacak.
Ne yapıyorsunuz ki toplantıda siz?
Konuşuyoruz, kahve falan içiyoruz. Öyle.
Aa, anne! Çiçekleri vazoya koymuşsun.
Evet. Kızım çok güzel çiçekler toplamış. Aynı bahar gibi. Şuraya koyalım.
Tabii.
Bir tanem. Biz senin için her şeyi yaparız. Yani baban da, ben de senin için her şeyi yaparız.
Aa, hani evlilik yıl dönümüne gitmiştik ya. Aynı öyle giyinmişsiniz ikiniz de. Dans ettiniz mi bu sefer?
Bu sefer edemedik bir tanem ama annenle bir dans borcum var.
Anneme borcunu öde o zaman.
Sen ne kadar bilmişsin ya.
Siparişleri getirdim Hatice Hanım.
Ah Yusuf Bey şöyle geriye bırakabilirsiniz. Ay sağ olun, size de çok zahmet oldu.
Estağfurullah. Çok şükür. Her şey güzel güzel gidiyor. Böyle de tamamına erer inşallah.
İnşallah.
İkisinin yüreği ayrı güzel. Hem Murad'ım hem Nazlı kızım bambaşka. Vallahi içim açıldı onları böyle mutlu görünce.
Ah ah öyle.
Sizin bir sıkıntınız mı var Hatice Hanım?
Yusuf Bey, Cemre ile Nazlı'nın ikiz kardeş olduğu öğrenilecek diye çok korkuyorum. Nazlı ile Murat Bey çok mutlu. Ben hep onlar aile olsun istedim. Ama bu durum beni çok korkutuyor.
Benden yana bir kuşkunuz olmasın. O sır bende kalır. Mezara kadar gider.
Sizden yana hiç şüphem yok. Allah var ya, size güvenim tam.
Başka bir bilen mi var?
Benim bilmem gereken bir şey var mı?
Birbirlerine çok benziyorlar. Onlar çünkü onlar ikiz kardeş.
Ay. Ay, ay, ay. Of. Tabii herkes çekilip gitti. Bütün işler Sümbül'e kaldı. Kollarım koptu vallahi ya. Belim tutmuyor. Ay. Gerçi bunlar son yorulmalarım. Artık herhalde hizmetçi gibi evde iş yapacak değilim. Asus Hanım'ın dünürü olacağım. Hanımefendinin de afrasından tafrasından geçilmiyor ama ne yapalım, hayatımız kurtulacak. İlk işim bu Elvan'ın evinden taşınmak olacak. Ha, görüyor musun? Oya'dan bekliyordum ama Nazlı kızım kurtaracak bizi, iyi mi? Şşt! Sana diyorum sana. Kafan nerede? Halit!
Heh.
2 saattir konuşuyorum burada. Beni niye duymuyorsun sen?
Bir yerde değil, burada.
Üzülme bu kadar. Kızın pek mutlu maşallah.
Kış bahçesine gelir misin? Nazlı. Hayatımı güzelleştiren kadını.
Teşekkürler.
Beğendin mi?
Çok. Her şey çok güzel. Masal gibi.
Evet. Bir masal kadar büyülü ama gerçek. Her şey gerçek Nazlı. Ve biz şu anda o gerçeğin tam ortasındayız. Şimdi senden gözlerini kapatmanı rica edeceğim.
Her halinle güzelsin. Kapat. Açabilirsin. Benimle evlenir misin?
İçimi ısıtan gözlerin, dokunuşun sevgilim değişin.
Parmağını uzat lütfen.
Aklım darmadağın, kalbim sende rehin, çırılçıplak sana teslimim. Söyle sen gerçek misin? Yoksa sen bir melek misin? En çaresiz gecelerime gün gibi doğdun, güneşim oldun, adını koydum mucizemsin.
Benimle dans eder misin?
Her şeyim yaşama sebebim, İklimim sensin nefesim. Ben ne şanslıyım ki baharıma erdim. Allah nazarlardan esirgesin. Söyle sen gerçek misin? Yoksa sen bir melek misin? En çaresiz gecelerime gün gibi doğdun, güneşim oldun, adını koydum mucizemsin.
Söyle sen gerçek misin? Yoksa sen bir melek misin? En çaresiz gecelerime gün gibi doğdun. Güneşim oldun, adını koydum mucizemsin. Söyle sen gerçek misin? Yoksa sen bir melek misin? En çaresiz gecelerime gün gibi doğdun. Güneşim oldun, adını koydum mucizemsin.